Şimdi size üç gün boyunca yapacağınız bir beslenme önerim olacak.
Üç gün.
Ben aslında bunu sürekli de yapabilirsiniz, hiç önemli değil.
Evet. Hı. Yani hayatımızın bütününe yayabilir miyiz bunu?
Yapabilirsiniz. Herkesin evinde olan yiyecekler. Hatta mesela üç gün bunu yapın, diğer dört gün ne yapın? Onun da ilgili püf noktalarını vereyim.
Hı hı.
Ee, biraz sadeleşeceğiz mutfaklarımızda. Porsiyonları küçülteceğiz. Hem bedenimize hem ekonomimize iyi gelecek bu.
Vallahi.
Geçen bir hastam diyor ki, İyi fikir <laughs> Sevalcığım.
İyi fikir.
Hocam diyor tamam diyor bir ayda dört kilo verdim ama diyor hanımla bir hesapladık diyor aylık iki bin lira daha az yemek parası vermişiz diyor.
Ya bakın.
Ya hiç lokmamızı saymıyoruz.
Hem cepten hem vücuttan.
Anladın mı? Hem, şimdi bak burada sabah kahvaltıda mesela çok böyle artık yumurtalı kahvaltı, böyle sucuklu, yumurtalı, omletli, börekli bir kahvaltı değil, biraz sade bir kahvaltı yapalım.
Hadi bakalım şimdi haftada bir gün yapabiliriz ama onu, değil mi?
Hangisini?
O sucuklu kahvaltıları pazar günü, cumartesi günü.
Tabii canım. <laughs> Tabii, tabii.
Tamam. O sözümüzü de aldık. Birinci gün ne yapıyoruz?
Pastırmalı yapın daha iyi. Şimdi birinci gün şöyle, tam çileğin mevsimi, müthiş bir antioksidan ve çok iyi bir yiyecek. Ee, anti-aging'de de kullanabileceğimiz likopen oranı çok çok yüksek bir meyve. Bir dört beş tane kira, e, çileğimiz var. iki yemek kaşığı kadar yulaf, iki üç tane e, ceviz, bir bardak sütümüz var. Bakın ne kadar tam da çileğin zamanı, uygun fiyatlı, herkesin evinde olabilecek bir alternatif.
Yulaf. Bunları karıştırıyoruz. Bir sabah kahvaltısı mı bu?
Bunları karıştırıp, evet sabah kahvaltısında bunu yiyeceğiz. Birazcık ne yapacağız? Detoks yapacağız şimdi.
Hmm.
E, yulaf, e, süt, çilek ve ceviz.
Hı hı. Ama diyelim ki e, süt bir takım insanlara dokunabiliyor. O zaman ne olacak?
Evet.
Yerine ne kullanabiliriz?
Ee, şimdi şöyle, süt yerine yoğurt ya da ayran ya da kefir de kullanabilirsiniz.
Tamam.
Badem sütleri var, onlardan kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ben süt, yoğurt, ayran ve kefiri çok severim. Özellikle zayıflarken, umarım bir intoleransınız yoktur. Gerçekten çok can kurtarıcı yiyecekler.
Hı hı.
Zaten her evde olması gereken yiyeceklerin içerisine bunu da koydum.
Hmm.
Çünkü süt, yoğurt, ayran ve kefir üçü bir arada yiyeceklerdir.
Hmm.
Yani hem protein, hem karbonhidrat, hem yağ içerirler. Bizi çok uzun süre tok tutarlar ve e, kemiklerimiz için özellikle ihtiyacımız olan kalsiyumu vücuda verme açısından birebir kaynaktır. Özellikle büyüme gelişme çağındaki çocuklara günde en az üç bardak kadar süt içirmek gerekiyor.
Hı hı.
Biz de kemik kitlemizi korumak için günde en az iki porsiyon, üç porsiyon süt, yoğurt, ayran, kefir bunları içeceğiz. Kahvaltı bu.
Kahvaltımız bu. Peki ara öğünümüz var mı öğle yemeği öncesinde?
E, bence acıkmadan yemeyin.
Acıkmadan yemiyoruz.
Yemeyin. Hiç ara öğün yapacağım falan diye aklı fikri oraya hiç koymayalım.
Tamam.
Çünkü fikir nereye giderse can onu ister.
Ya, yani anlatamam.
<laughs> Değil mi?
Şimdi e, günde üç tane öğün koyduğumuzda mutlaka Allah'ım şimdi acaba saati gelse, hadi artık gelse diye bekliyoruz.
Evet.
O, çünkü o ara öğünler de bizi biraz rahatlatıyor. Yani.
Evet ama işte orada ara öğünde ne yiyeceğim fikri yine yemek düşüncesi aklımıza sokuyor.
Hmm, peki tamam, ara öğünümüz yok.
O da iştahımızı açıyor. Ara öğün yok. Burada acıktığınız zaman mesela bunu yediniz, iki saat sonra mı acıktınız, öğlen yemeğinizi yiyin. dört saat sonra mı acıktınız?
Ne var öğlen yemeğimizde?
Hı.
Koca bir salata.
Şöyle bir salatamız var.
Evet.
Bunu çeşitlendirebiliriz değil mi?
İstediğiniz her tür yeşilliği bolca koyabilirsiniz içerisine.
Bunun içinde ne var şu anda?
Salatalık, maydanoz, e, roka, yeşil bir salata yapılmış. İsterseniz domates koyun, yeşil biber koyun, soğan koyun, sarımsak koyun.
Hı hı, dereotu var sanki içinde. Evet.
Bunu daha büyük porsiyonda yapabilirsiniz. Gözünüzü salatayla doyurun ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyin.
Öyle mi? Ha.
Bolca da limon koyun.
Tamam.
Bunu istediği böyle büyük bir kase yiyebiliriz. Yanına üç tane köfte ya da e, ızgara tavuk. Hepsi bir arada değil ama. <laughs>
Hepsi, ben şimdi ona baktım. Çok insaflı bir diyet gibi geldi. Sonra üç tanesi ya da tavuk deyince, araya ya da girince.
Evet, ya tavuk ya e, köfte şeklinde ya da bunu ton balığı şeklinde de yapabilirsiniz.
Hmm.
E, peynir koyabilirsiniz yani ya da kuru baklagil de koyabilirsiniz mesela.
Peynir ya da kuru baklagil varsa bunlar yok.
Yok. Yani içerisine koyacağınız malzeme ya köfte ya tavuk ya peynir ya kuru baklagil ya ton balığı bir protein koyuyoruz.
Hiç olmazsa yemek yediğimizi anlayalım, et olsun. Evet, <laughs> ben onu tercih ettim şu anda.
Et olsun. <laughs> Sen onu tercih ettin. Yanına yine şöyle bir kase yoğurdumuzu koyabiliriz.
Aa, yoğurt da var.
Evet.
Bayağı dolu dolu bir öğlen yemeği gibi görünüyor bu.
Değil mi?
Tabii.
Bak, doyarak zayıflayabiliriz. Aç kalarak zayıflayamayız. Aç kalırsak, zayıflarsak eğer sistem bittiğinde beş kat daha çok yeriz ve daha çok kilo alırız. Hı. Hani gözümüzü, gönlümüzü doyurarak, kaliteli yiyecekler seçerek, bedenimize o kaliteli yiyecekleri koyarak hem sağlık hem kilo kontrolünü kazanmamız lazım.
Şimdi bunu üç gün yapıyoruz. Üç günde bu kendini fark ettiriyor anladığım kadarıyla.
Fark ettiriyor. Üç günde en az en az bir kilo, en fazla eğer spor da yaparsanız, on bin atarsanız iki kiloya yakın kilo verirsiniz.
Ne kadar? bir iki kiloya kadar e, fark ettiriyor.
İki bardak su. Şimdi gelelim akşam.
Akşam ne var?
Akşamleyin ne var? Çorba. Herhangi bir çorba. Bir gün mercimek, bir gün tarhana, bir gün sebze çorbası. Yanına yine salatanızı koyun. Ama içerisine protein koymayın.
Hı hı.
Yine yoğurdunuzu koyun.
Hı.
Suyunuzu da ekleyin. Eğer ara öğünde acıkırsanız buradan da özellikle öğlenle akşam arasında, ben genelde pek acıkmıyorum ama eğer siz acıkırsanız kiraz, ceviz ve sütü tekrar koyabilirsiniz. Bak bir, iki, üç porsiyon yoğurt girdi.
Evet.
Ee, en az bir porsiyon et var.
Et var.
Meyvamız en az iki porsiyon. İşte yağlı tohumumuz var.
Sebzeler zaten.
Yani her tür besin grubunun vücuda alındığı, saçınızdan bir tel saç düşmez bunu yaparken. Yani bağışıklığınızı gayet güzel kurtarırsınız.
Hı hı.
Haftada üç gün dört gün çok rahat yapabilirsiniz. Diğer günler ne yapmalısınız? Mesela yumurta, peynir, domates, yeşillik yediniz. Öğlenleyin bir zeytinyağlı sebze yemeği, salata, yoğurt. Akşam da aynı şekilde bir zeytinyağlı yemek, salata, yoğurt yiyerek böyle kısmi bir vejetaryen beslenmede diğer günlerde uygulayabilirsiniz.
Şimdi bunlarda gördüğüm kadarıyla hiç ekmek yok.
Şimdi ekmek yok ama ekmek yerine geçen karbonhidrat var burada. Hı. Yulaf ve çorba.
Yulaf var. Çorbada da var.
Evet, şimdi bu aslında şöyle bir altmış, bir elli beş boyunda bir on kilo fazlası olanlar için önerdiğim bir beslenme.
Evet.
Eğer daha fazla kilo problemi varsa burada porsiyonlar biraz artırılıp birer dilim, ikişer dilim ekstra ekmek koyulabilir.
Hı hı.
Hı. Bunu da sayarak zayıfla kitabımda yazdım aslında. Herkesi böyle ayırdım grup grup vücut kitle indekslerine göre günlük almaları.
Yaşlara, kilolara göre de ayrılıyor.
Evet, çok ince bir kitap yazma <laughs> sayarak zayıfladı.
Evet.
Ee, orada da kişi kendini oradan bulup oradaki e, tabloya göre her gün hangi e, yiyecekten ne kadar yiyeceğini kendi kendine kontrol edebilir.
Hı hı. Kendine en uygun diyeti uygulayacak orada.
Hani bu bizim e, dediğim gibi orta derecede kilo problemi olanlar için önerdiğimiz bir beslenme alternatifi.